Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Aytekin Tanrıverdi. Tokat Niksar'da kurulan canlı hayvan pazarında videomun ikinci bölümüne başlıyorum. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenide bulunmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Abone olun. Abone olmak ücretli değil. Bunu pazarlarda gezerken denk geliyorum. Abi abone olacağız ama ücretli diye çekiniyoruz diyor belirtiyorlar. Onun da şöyle diyeyim. Abone ol tuşunun yanında katıl butonu var. Katıl butonunu bastığınız zaman bu bir destektir. O sizi yanıltıyor. O isteğe bağlı bir şey. Ama abone olmak ücretsiz. Bunu unutmayın. Hepinize tekrar iyi seyirler. Selamun aleyküm abi. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Burada danalarım var güzel.
Güzel abi.
Kaçar aylık bunlar? üç tane mi?
Bunlar üç tane. dokuz aylık on bir aylık arası.
dokuz aylık on bir aylık arası. Fiyat ne diyoruz?
Fiyat bunlara sekizer buçuk lira.
sekizer buçuk. Şöyle bir de arkadan da çekelim. Aleyküm selam. Çarşı pazarın bol olsun abi.
Teşekkür ettim. Size de kolay gelsin.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hayırlı sabahlar.
Sen satıcısın abi.
Evet abi, satıcıyım.
Abim de takipçim, yan yana gelmişler mis gibi. Nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun. Sizler nasılsınız?
Allah biz de iyiyiz elhamdülillah. Hatta bir de bana hafiften bir fırça attı. Dedi ki çok hızlı geçiyorsun. Ben dedim ki bazen oluyor dedim. Abi düvelerin ne istiyorsun?
Düveleri buradan aldık.
Ha.
Kurbanlık düveler.
Evet.
Fiyatları da beşer buçuk lira.
Beşer buçuk lira.
Evet. Öyle.
Normal.
Fiyatlar güzel.
Güzel. Niksar'ın pazarını sevdim ben.
Evet.
Evet, ben de sevdim mikser.
Şarkışlı'ya göre uygun.
Uygun.
<laughs> Şarkışlama bambaşka abi. Yani orada
Şarkışla borsa.
Ya şarkışlamız bir tane. Can.
yani
Şarkışla borsa. Buranın borsası.
evet. Çarşı pazarınız bol olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin abi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler.
Eyvallah. Arkadaşlar kardeşim dedi ki abi gel çay içelim. Bir de gözleme aldık böyle.
Tokat gözlemesi.
Hı, güzelmiş ya patatesli.
Evet abi.
Hani karnımızı doyuralım. Ondan sonra çayımızı içelim.
Aynen öyle abi.
Tekrar pazara girelim dedi.
Tekrar çekimlere başlayalım.
Tamam abi. Yani sıkıntı yok.
Yok abicim, devam. Durmak yok abi, yola devam. Şarkışla'ya da bekliyoruz inşallah abi seni.
İnşallah geleceğiz.
İnşallah abi Şarkışla'da görmek istiyoruz seni Aytekin abi.
Abi.
Şey anası yaş.
Emiyor valla.
Bizim. Bu da sekiz lira diyor abi. sekiz lira. Sen kaç alırsın abi?
Bu buzağı onun mu abi?
Evet. Bu bunun.
Bunun sekiz lira diyoruz.
Evet.
Bir yandan da seni tanıyalım abi. Niksarlı mısın?
Yok. Orada Aybastı.
Orada Aybastı.
İlhan Güleç ismi.
İlhan Güneş. Benim bir de takipçim var. Ee, Alparslan. Kendisi Aybastılı ama şu anda Japonya'da inşaatçılıkla uğraşıyor.
Doğrudur.
Bana dedi ki inek alacağım dedi. Bir iki kişiye yönlendirdim. Aldı. O da oradan dönünce inekçiliğe devam edecekmiş. Onu da buradan selamlarımızı söyleyelim.
Üreticinin işi zor işte. Üretici yemden dolayı sıkıntıda.
Şu inek de buzağda.
Erkek onun buzağısı.
Erkek buzağısı. Buna ne diyorsun?
on bir buçuk.
on bir buçuk. Şu ilk başta emen vardı.
Ona on üç diyoruz.
on üç. Onun sütü de iyi bayağı.
yirmi kilo sütü var.
yirmi litre de sütü var. Şöyle de bir daha çekelim. Abi çarşı pazarın hayırlı olsun. İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
on beş bu diyor, on üç öbürküne diyor.
Buna on beş mi diyorsunuz?
Evet abi.
Ne kadar litre süt veriyor?
on beş litre sütü.
on beş litre süt veriyor. Şunlar da sizin mi?
Danalar da bizim, inek de bizim.
Ha, bu ineğe ne istiyoruz? on üç. Yanındaki
Efendim?
yanındaki onun şeyi mi?
Yavrusu.
Dişi.
Dişi o da.
O kaç aylık?
Kaç aylık? beş aylık vardı.
beş ay var. Bu kaç doğum yapmış biliyor musun?
İki doğum. İkinci doğum.
iki doğum. Evet. Şu dana, danalara ne diyoruz?
on dört buçuk diyor.
on dört buçuk.
Danalı kaç lira, danasız kaç lira?
Çarşı pazarınız bol olsun abim. Görüşürüz.
Sağ olasın abi.
Eyvallah. Burada bir maşallah diyelim. Abim almış. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam efendim.
Nereden geldiniz?
Akkuş'tan geliyoruz.
Nereden?
Akkuş.
Akkuş, Ordu.
Orada Akkuş.
Bir de şunu almışsınız.
Evet, bunu da aldık.
Maşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İkisini kaç aldınız abi?
otuz iki.
otuz iki bin lira.
Evet.
Hmm, canlı ağırlık ne gelir sordunuz mu şu anda bugün?
Abi biz, biz, biz belirledik kilosunu.
Siz belirlediniz.
<laughs> Aynen sekiz yüz civarı.
sekiz yüz civarı. Benim bir arkadaşım var, takipçim aynı zamanda. Evet. Böyle hayvana baktı mı gramına kadar nokta bir atış yapıyor. Ben şimdi bunu çekeyim, o da bir yazsın bakalım yorumlarda kaç kilo geliyormuş.
Aynen. Tabii tabii.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkürler abi.
Burada gel biraz e, ondan da muhabirliğini yap.
Selamünaleyküm. Sen mi sattın abi?
Aleykümselam abi, biz verdik evet.
Niksarlısınız.
Evet Niksarlı.
Çok güzel. Başka hayvanlarınız da var mı çiftliğinizde?
Çiftliğimizde yok, ahırlarımızda var.
Ahırlarınız yani, öyle diyelim.
Evet evet ahırlarımızda var.
Başka var mı satacağınız?
Bir tanesi kaldı.
İki, iki tane var.
Şu iki tane kaldı. Aa.
Evet.
Bunlara ne istiyoruz abi?
Bunlara da deverse abi yirmi dokuz lira diyoruz.
yirmi dokuz.
<laughs> Çekinmeyin. Hayırlı olsun diyelim abi. Görüşürüz. Şurada bir inek var. Şurada bir dana var.
Sana bir ne güzel.
Bu da amcamız.
Ama ne güzel.
Selamun aleyküm amca.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Allah'a başlıyor. Sen nasılsın? İyi misin?
Elhamdülillah. Geldik pazarınızı çekiyoruz. Seni de çekeyim dedim. Çok hoşuma gitti.
Sağ ol.
Muhabbetsin.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yani bu yaşta buraya geliyorsun maşallah.
Geliyorum, geliyorum.
Köylüsünüz.
Söylüyor.
Anladım. Şimdi bir simental dana var. Ne istiyorsun buna amca?
Evet. Buna on iki buçuk diyor buna abi.
on iki buçuk diyorsun.
Evet.
Bu inek
Önek sekiz buçuk.
sekiz buçuk.
Evet.
Gebeliği var mı?
Var.
Kaç aylık?
kırk beş kilo var doğurmaya.
kırk beş gün var. O az kalmış. Şunlar, düveler satıldı.
Onlar satıldı.
Satıldı. Kaça sattın?
On bir buçuk.
on bir buçuk.
Ha.
Amca çarşı pazarı bol olsun.
Sağ ol.
İşin gücün rast gelsin.
Sen de işin rast gelsin kardeşim.
Bu yaşta buraya gelmişsin. İnşallah satarsın hepsini.
İnşallah.
Burada da bir takipçim var. Merhaba abim. Nasılsın?
İyi abi çok şükür, seni sormalı.
Ben de Allah'a şükür çok iyiyim.
Aytekin abime abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın.
Allah razı olsun. Yani
Eline emeğine sağlık. Geziyor pazar pazar.
evet.
Şimdi ne ya?
İşte pazar böyle. Küçük ama çok hareketli. Hoşuma gitti yani. Al gülüm ver gülüm. Gezelim. Burada da düveler var. Sahibi de burada genç kardeşimiz. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Tanıyalım seni.
Ben Hakan.
Hakan. Niksarlı mısın?
Yok, Tokatlıyım.
Tokat merkezden. Düvelere ne istiyoruz?
Düvelere yirmi kişiler.
İkisine.
Yok yok. Üçüne.
Üçüne.
Aynen. yirmi iki milyar.
yirmi iki bin lira diyorsun. Soran var, alan var.
Tabii ki de.
Pazarınız güzel yani, hoşuma gitti.
Aynen aynen aynen.
Sizin de çarşı pazarınız bol olsun. Hayırlı günler diyelim.
Evet, sağ olasın, sağ olasın.
Eyvallah. Burada da düveler var. Genç kardeşimin. Selamun aleyküm abim.
Aleykümselam abi.
İsim ne?
Selim abi.
Selim abim. İki tane var burada satıyorsun.
Evet abi.
Sabah mı aldın?
Köyden getirdik abi bunları.
Ha, köyden getirdin.
He, Tokat'tan getirdik.
Tokat'tan getirdin. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara sekiz bin iki yüz diyorum abi.
Kaç aylık bunlar?
on bir on iki aylık abi.
on bir on iki aylık. Çarşı pazarın bol olsun abi.
Sağ ol abi.
Eyvallah. Aha. Abi dün seninle Çorum'da karşılaştık ya.
Ee.
Hay gözünü yiyeyim ya. Bak.
Büyük esnaf ya, o yüzden abi.
Abi sen de benim gibi geziyorsun.
Çorum, Adana, Rize, Hakkari, Çukurca'ya kadar gidiyor bu.
Çukurcu'ya kadar gitti yani.
Abi bu sefer danaları getirmişsin buraya.
Evet, dana getirdim.
Kaçar aylık bunlar?
Bunlar birer yaşında.
Birer yaşında.
Evet.
Şöyle de çekelim. Her şey var burada.
Ha, inek de var.
Dur şunların fiyatını bir öğrenek önce.
Hangiler?
Şunlar.
Bunlara yedişer buçuk diyor.
Yedişer buçuk. Bunlar?
Bunlar da aynı.
Yedişer buçuk. Bu düve?
Şuna, şuna dokuz diyor.
Ha, o, o da dana dokuz diyorsun.
Bunlara da on birer diyor.
Şu ikisine mondofon, evet. Simental kırma.
He.
Şu inekler de senin.
Şu ineklere de dokuzar lira diyor.
Arkadaşlar hayvan verdik, o da parayı ödemiyor.
Ya yürü git.
Zafer Bey.
Yok öyle bir şey değil mi?
Öyle
bir şey Ya yürü git.
var var abi, olmaz olur mu?
Allah'a şükür.
Bu ineklere ne diyoruz abi?
Zenginin bir yere Dışına bir iki yüzlük
İneklere dokuzar
Tamam.
Hangi T V bu?
Abi YouTube'da benim.
Dışına bir iki yüzlük
Aytekin Tanrıverdi.
YouTube'da.
Abi görüşürüz. Kendine dikkat et.
Parayı ver.
Hiç geldiğim
Alamadık. Dört diyeceğim diye sen hoca ya. Ben Yemek torbası çıkmış.
Üç buçuk liradır.
E, yüz otuz milyon arkadaş ya.
Boş abi boş.
Sen üç, kaç lira istiyorsun? Sen kaç lira
Ben kırk dört
Ya senin
dört bin dört yüz milyon buna.
dört bin dört yüz istiyorum abi lan.
Üç buçuk de.
Üç buçuğa veremem kardeşim.
Ben alıcıyım, sorucu değilim.
Vallahi ben de satıcıyım. dört bin elli.
Ya kamerayı görünce şimdi şehit mi bak?
Tamam ya abi.
Bin lira televizyona verecek, ver işte de.
Ver ya bir saatte ben vereyim televizyona.
Ne üç buçuk?
Ya sen sen kaç lira diyorsun? Sen kaç lira diyorsun? Kaç lira diyorsun?
kırk dört.
kırk dört lira çok. Sen
kırk dört. Ya üç buçuğa veririm ya.
Sen üç buçuğa alayım da
öyle yapma. Üç buçuğa buraya verelim.
Yok abi kocuğum. Vallahi yedi yüz kastırıyorum.
Ben de sildim.
Olsun dayı babandan kalmadı ya, ver dayı ver ya.
Yani yüzer kağıt verirseniz veriyorum. Bakalım.
Sen şimdi hem pazar hem para.
Evet.
He.
kırk iki kırk iki.
Ne üç buçuk?
Dayı babandan mı kaldı ki versene ver.
Ya babamdan ya.
Ya mübarek.
Ki para babamın parası benim değil mi?
Ana.
İki tarafa da dörde öldürek.
Muhabbete bak ya.
Abi ya. Vallahi.
Dördü alamak abi.
Hadi abi.
Zarar ediyorum. Vallahi zarar.
Hadi ya.
Ya ben de bir lira zarar ettim inekte, sen boş konuşuyorsun ya.
Zaten bu zarar olmuş. Parası
Yok abi ben zararını ben satmam Yok abi zararı.
iki yüz elli noksan olsun.
Babandan mı kaldı dayı?
Abi para babamdan.
Ana hiç babasına para kalana rast gelmedi.
Vereyim zararını mal ya.
Ver ver.
Hoş bulduk.
Ya görüyor musun? Teşekkür ederim abi ya.
Yani satmadın ya.
Satamıyorum abi. dört bin kağıtlık malı.
Veriyor dörde veriyor.
dört bin.
Ya bunu beslesen kaç lira olacak? Niye boş konuşuyorsun ya? Haya ya eni boyu.
Kurban, kurban, arkadaş.
Kurban ne olacak? Kurban da on liraya mı satacak bunu alanda?
Ben bunu kaç aldım?
Buna para yiyecek de satılacak.
Ben de para verdim vallahi verdim.
Allah Allah.
Üç kişilik kurban olsa ne eder? Birer buçuktan dört buçuk.
dört lira diyor, dört bin iki yüz lira diyor, dört bin
İki tarafa da üç buçuk lira tutmayın. Var abi. Gel ya. Vallahi gel.
Ya sen ne?
Vallahi zarar yok. Veremem abi.
Çekme elini çekme. Bırak ya.
Ama üç buçuk lira. Üç buçuk lira. Lan yüz dakika yok.
Hoş bulduk.
Lan bu kafayı mı yemiş lan?
Sen kafayı yedin.
Vallahi sen kafayı yemişsin.
Gırgır ya. Adamı kandırmaya çalışıyorlar sanki.
Tamam o zaman kırk üç al dayı gel.
Heh.
Gel kırk üç al. Bak hemen nasıl gibi şey görüyor musun?
Abi yüz kağıt orada parayı vermedim. Vermez mi ya?
Kaç aldın? Kaç liraya bıraktın sen?
Ben bunu dört bin elli aldım. Vallahi dört bin elli aldım ya.
Ha.
Para çoğumuş vermişsin.
Tamam sizde de para çok mu? Verin ne oldu bu size? Devlet baba para veriyor. Siz de alın verin.
Öyle. Devlet baba para veriyor tabii.
Yani.
Devlet baba para veriyor. Demin çuval yüz otuz kağıda çıktı. Ondan mal yiyor.
Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Şükür abi, sen nasılsın?
Mal mı aldınız, mal mı satıyorsunuz?
Aldık abi.
Bunları mı?
Aha.
Şunları mı? Hangisi?
on bir buçuk onlar aldık abi.
Şu ikisini.
He, o ikisini.
Bunlar düve değil mi?
Onlar düve aynen.
Kaç aylıkmış onlar abi?
on altı on yedi aylık abi.
on altı on yedi. Başka?
Bunlar var abi.
Bir de bu var.
Bunlar da dörder buçuk lira. Bunlar da on altı on yedi aylık.
Bunlar da dörder buçuk lira.
Bu adamdan niye ucuz aldınız diye lan?
Heh. Niye ucuz aldınız hele?
Ucuz verdi abi, yapacak bir şey yok. <laughs> O verdi, biz de aldık abi.
Abim mi verdi?
Aynen.
Çarşı pazarınız bol olsun abi. Görüşürüz inşallah.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Tamam, hayırlı gör tüy başına ha. Hayırlı gör ha.
Neyin pazarlığını yaptınız abi?
Aa, düveleri verdim.
Üç tane düve.
Evet.
Kaça aldın ya?
Üçü yirmi bin beş yüz.
yirmi bin beş yüz.
Aha.
Sonuna geldik ama olsun. Ne yapalım? Kaç aylıkmış bunlar?
Bunlar kurbanlık. İki yaşlı.
Kurbanlık.
Evet.
Tamam.
Kapağını atmış kurbanlık.
Aynen. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Sana da hayırlı olsun abi inşallah.
Tüy başına hayırlı olsun abi.
Eyvallah.
Parayı ondan sonra sen de mal, benimki de mal.
Sen parayla ver bana tut abi.
Ver abi.
Kaç lira?
dokuz lira abi.
Abi niye yanlış konuşuyorsun?
Ben de sekiz kağıda vermedim ya. sekiz bin. Ben konuştum ya, vermedim.
Altı buçuk iste.
Ya boş işi bırak Allah'ını seversen. Sen aynı çocuklarına benziyorsun ya.
Doluya bakın, doluya bak. Bak.
Lan on altı kağıda.
Ben kızıyorum mu sana dokuz lira diyeyim?
Kızdırıyorsun beni ya.
Öldürttü mü? Allah Allah.
Fiyat ver fiyat.
Aklımıza.
Lan andaki de mi yapıyorsun oğlum? Ne andaki?
Altı buçuk.
Boş işi bırak Allah'ını seversen.
Doluya bakın, doluya.
Kardeş dokuz olur.
Ya Durmuş abi yanlış, vallahi yanlış.
E tepesine kursesini ver.
dokuz buna mı istiyor?
E tamam tut vereyim, bir milyar vereyim işte abi.
üç lira verebiliyor musun?
Yanlış abi, doğru mu şimdi?
Buna dokuz diyor. O olmadı.
Olmadı.
Ben sana adam ya lan.
Ha ha verek de nasıl verek hadi.
Bunlar sizin mi abi?
Kaç alıyorsun?
Bizim abi bizim.
Şunlar.
Bizim abi.
Kaç alıyorsun kardeş sen ya?
Abi bir takas işimiz var da olmuyor ya.
Takas işi var.
Abi şunların fiyatlarını bir alalım senden yavaş yavaş.
Takası şimdi ne veriyorsun işte?
Bırak bırak yine başına adama bak yürüyün ya.
Abi on üç buçuk.
on üç buçuk şu.
Bizim
Yedi buçuk.
Şu.
Sekiz buçuk. Şunlara da abi yirmi iki buçuk diyor.
yirmi iki az oğlum, yirmi üç
Gebelikleri var mı bunların?
Gebeler, gebeler abi, gebeler.
değil.
Hepsi gebe diyorsun.
Hepsi gebe.
Şöyle de çekelim.
Hadi abi vatan geldi, zamanı geldi abi, vatan geldi.
Durmuş abi.
Abi.
Kolay gelsin.
Sen uyandı bana.
Sağ ol, sağ ol.
Durmuş abi oluyor mu?
Yine sen aldın aldın almadın, bu yeri hazır.
Böyle
Öyle mi? Ben biri kapalı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sizin mi düveler?
Bizim abi.
Kaçar aylık bunlar abi?
Bunlar ikişer yaşını geçti.
Kaç?
İkişer yaşını geçti.
İkişer yaşını geçti. Ne istiyoruz bunlara? Fiyat ne diyoruz?
Altışar diyor.
Altı bin lira.
Evet.
Çok güzel. Şöyle bir daha gösterelim.
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk abim, nasılsınız?
İyiyiz abicim, sizi sormalı.
Allah çekimlere devam ediyoruz.
Aytekin abiye abone olun, yorum atın, beğenin.
Allah razı olsun. Burada da pazarın delikanlıları. Öyle mi diyelim abi?
Tadı yok, hiçbir işin tadı yok.
Tadı yok diyorsun.
Yok.
İhtiyar delikanlılar diye.
Köylünün işi bitmiş, köylünün işi bitmiş. Allah yardımcımız olsun.
Amin abi.
İşimiz Allah'ın. Köylünün işi bitti.
Doğduğundan beri bu işi yapıyorsun.
Yok, kendi yapıyor, bir şeyler yapıyor işte.
Yavrum gelin bu yana.
Yalnız para kazanamıyor hiç.
Evet, şu anda kazanamıyor herkes.
Hiç kazanamıyor. Hiç, hiç.
Yani köylüler sıkıntıda.
Köylünün işi bitti. Sıkıntı.
Hayvanların sevki, pasaportu, küpesi,
Yem pahalı, yem pahalı.
O zaten büyük sıkıntı o.
yem pahalı.
O pasaport şeyin işi.
En büyük sıkıntı o.
Evet.
Büyük sıkıntı.
Yani.
Gidiyorsun alamıyorsun da ya, alamıyorsun.
Yenge pahalı.
Alacak kendiniz az yem.
Eti kestiriyorsun otuz yedi, otuz altıya veriyor adam altmış beşe. Nasıl para kazanacak?
Yani.
He.
Onu da kesse
Keser. Aracı kazanıyor, aracı kazanıyor. Bir köylü kazanamıyor bir şey.
Evet, doğru söylüyorsun abi. Neyse, size iyi günler dileyim.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.
İnşallah düzelir ülkemizin durumu.
İnşallah düzelir. Dua ediyor düzelsin deyin zaten.
Sen söyle. Sen söyle bir.
Olacak.
E ya
Size şu olur. Yeğenlerim, <laughs> oğullarım ne dersen.
tamam, ben ben sana hesaplı veririm, hadi söyle. Kaç para? E söyle. Ayıbı yok ki kardeş, sen yegen yeğenimsiniz.
Ben, ben ilgilendirmez. Sen ne dersen ben de ben Sait abiye yüz lira fazla versem de önemli değil.
Üçünüz,
yüz lira.
üçünüz de birbirinizde değer, değerlisiniz.
Ne olsun o
Benim şeyimsiniz.
Bizden dört yüz lira alsın.
Ya, tek buna beş yüz veriyorlar ya.
Satacağız Sait abi ya. Ya ona kaldıysa verilmişten sana iki yüz doksanına verdi adam. Bu işte böyle daha ekmek alsın diye.
He.
Şu üçüne mi pazarlık yapıyorsunuz?
Al götür al.
Tamam Sait abi.
Hayırlı olsun be Said abi.
Nasıl?
Gerisini de biz, biz de o kadar da biz alırsak.
Babacan yedi yüz elli lira alayım.
Yapma Said abi. Senin gönlün beş yüzde de.
Yok beş yüze vermem.
Verirsin kime veriyorsun? Ele mi veriyorum Said abi vallahi.
Peki altı yüz liraya götür.
Said abi dört yüz lira hayırlı olsun.
altı yüz lira on iki buçuk hadi. Senin için onu vallahi başkasına vermem.
Said abi.
Billahi başkasına vermem diyorum ya.
Said abi. Billahi. Biz de götürüp satmıyoruz zaten.
Heh. Hadi al abi.
Hayırlı olsun.
Ne?
Şu üçüne mi yaptınız abi pazarlık?
Üçünüz abi.
Ne istiyorsunuz?
on iki buçuk diyor abi.
on iki buçuk. Sen istiyorsun.
O istiyor.
O istiyor. Sen ne istiyorsun?
Ben on iki, o on iki buçuk istiyor, biz de üç yüz veriyor. on iki bin üç yüz.
on iki bin üç yüz.
Bir de üç yüz lira da biz alırsak. Ha, hiçbir şey deme Sait abi.
Senden geçti oraya gitti.
Ortağım benim.
O da ortam mı?
He.
Yok bir Sait abi. Yabancı değil. beş yüz lira. Yabancı değil. Ne?
Şimdi de ben diyeyim ya.
Hayırlı olsun diyelim.
Kaç, kaç ben olduk?
E Allah hayır versin. beş yüz lira vermişsin, ben de beş yüz lira verdim.
beş yüz demedim ya, onun gönlü beş. Ben dört yüz verdim. Neyse.
<laughs>
Hayırlı olsun.
beş yüz lira kendi verdim de.
Hayırlısı olsun diyelim. Şunları da fiyatlarını öğrenelim abi.
beş yüze iyi.
Bunlar hepsi düve.
Abi şunlar diyor abi. Şu üçünün alışı
beş yüzü güzelce iyi.
on altı bin lira.
on altı bin lira.
İkisi kapaklı, biri kapak atmış.
Biri kapak atmış diyorsun.
Bu da alış dört bin yüz lira.
dört bin yüz lira. Çarşı pazarınız hayırlı olsun.
Aslında pahalı sen
Sağ ol.
Yani oradan senden kaçtı, ortağında yakaladı, pazarlığı bitirdi.
dört yüz yap.
Bitirdi abi.
<laughs>
Lira masraf.
beş lira kar.
Sen beş yüz daha
Eyvallah. Kırmızı düve.
Tamam mı? Şu pazarlığı yaptı bize ya. Abi düve ya.
Buna,
Ne dediniz hadi bayım.
Hayır vermem mi? Bu düveye pazarlığı yaptı ya.
bu düveye pazarlık.
Abi düveye ya. Ha Neşet'i.
Hadi yapın bakalım bir pazarlık.
Tut ya tut korkma. Ya altı de korkma Neşet ya. Ne ki ortada?
Ya virüs var kardeşim.
Ya tut korkma ya.
<laughs> Virüs var, doğru söylüyor yani.
Hadi kardeşim.
Virüs var ya.
Altı demesin babam bunu iki taraf altıya yapar.
Ya desin desin.
Ne altı demesin altıya iki taraf.
Ya Osman desin.
Yedi.
Babam bunu iki taraf altıya yapar.
Yedi lira kardeş.
Lan kardeşim desin etine butune.
Sen altıya alayım da bayım bir altıya alayım desen.
Lan Osman desin etine butune lan.
Kardeş yedi lira yedi.
Tamam sen altı buçuk alayım diyene. İki taraf.
Demir
Zar ettirme adamı.
Kardeş altıya alayım malını.
Olmaz.
Ya niye olmuyor ne ki yok Neşet bu?
İmkanı yok. Kaç kilo ya?
Niye olmuyor ki ya? Allah Allah. Hemen hak Mahmut abi. Ama hakkını yap bak. Niye olmuyor Neşet altıya alayım.
Altı buçuğa kurtarmayayım mı seni? İlle yedi dedin yedi mi sen hacan oraya?
Öyle olmaz.
Mal altı buçuk lira.
Kardeş alırsa bende
Osman.
Az bırak, az bırak, elini bırak adamı.
ısrar yok.
Az
Var elim bırak Neşet olmuyor bırak kardeşim.
Kenetlenmişler vallahi, bırakma.
Mal altı buçuk lira sen alabilir misin?
Altı hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Altı buçuğa.
Altı buçuk hayırlı olsun abi.
Eyvallah. Yanındaki kimin? Senin mi abi?
Yanındaki kimin?
O da benim.
Onu da satayım mı?
Ora ne istiyor?
Tut kardeşim. Çok diyorsun abi sen de ya. Ey bu ne ki?
Vallahi koluma çarptı.
Pazarlık yaptı mı kaçıyorsun?
Kardeş bende ısrar yok.
Hayırlı olsun diyelim hadi.
Hayırlı olsun. Tut, tut hayrını gör.
Arkadaşlar pazar yavaş yavaş boşalır gibi. Aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Ee, Instagram hesabım var. Buradan sizden gelenler e, olsun, diğer faaliyetler olsun paylaşmaya çalışıyorum. Instagram hesabımı da takip etmenizi istiyorum. Şu anda takip edenlere de, kanalıma abone olup takip edenlere de, herkese gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir on on beş dakikada pazarı bir dolaşayım. Ondan sonra yarın, yani ayın yirmi dördünde çarşamba günü Turhal Canlı Hayvan Pazarı'nda olacağım. Orada da çekimlerime devam edeceğim. Takipte kalmaya devam edin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyalım seni.
İsmim Mustafa Soysal Niksar.
Mustafa abi, şunlar mı sizin?
Bunlar bizim abi.
Bunlar bir tane, iki, üç tane dana.
Bunlar yaylım danası.
Kaç yaş, kaç aylık bunlar?
Bunlar yedi sekiz aylık danalar.
yedi sekiz aylık danalar. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara yirmi lira istiyoruz abi.
Üçüne.
Üçüne yirmi lira istiyoruz.
Evet. Başka hayvanınız var mı sattın?
Başka vardı, sabah sattık.
Sattınız. Hayırlı olsun diyelim.
Erken saatte geldik ya.
Evet. Saat üçte açılıyormuş burası. Yani de
Sabah biraz soğuk oluyor. altı civarı gibi açılıyor şu an. Ya, yazın erken oluyor da.
aynen. Şimdi iyi ama havada güzel maşallah.
Havalar çok güzel.
Çarşı pazarınız bol olsun.
Sağ ol abi.
Görüşürüz abi.
Teşekkürler. İşin gücün rast gelsin abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim, sizi sormalı.
Vallahi pazarınıza geldik. Gayet güzel.
Hoş geldiniz.
Hoşuma gitti yani Niksar pazarı.
Nerelisiniz?
Ben İzmirliyim.
Güzel.
Bunlar senin abi.
Evet, bunlar bizim mallarımız.
Maşallah. Bu danalar kaçar aylık?
Altışar aylık bu danalar.
Altışar aylık. Fiyat ne istiyoruz?
altmış sekiz elli lira.
altı bin sekiz yüz T L. Çarşı pazarın bol olsun abi, işin gücün rast gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yerli değil mi bunlar?
Bunlar yerli.
Selamun aleyküm. Önce tanıyalım abi seni.
Aleykümselam, sağ ol.
İsmini sormayı unuttum, kusura bakma.
Salih Kızılaslan.
Salih abi, pazarınız güzel.
Sağ ol.
Böyle yerliler ırkları da görmek çok isteyen izleyicilerim var.
Var var. Olur olmaz mı? Olmaz diye bir şey yok.
Evet. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara değerse on üç istiyorum.
on üç.
He.
Şunlara?
Onlara on yedi.
Bunlara on yedi. Arkada da var bir. O da senin mi?
Aha.
Evet. Görüşürüz abi, işin gücün rast gelsin. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi Allah aşkına olsun.
Yani her pazarda bir denk geliyoruz yani.
İş, aynen aynen abi.
Yarın Turhal'da olursun herhalde.
İnşallah, inşallah.
Bugün bir tane hayvanım var.
Bir tane kaldı.
Buna ne istiyoruz?
üç bin beş yüz.
Yarın görüşürüz tekrar.
İnşallah abi. Allah'a emanet olun.
Kendine dikkat et. Evet şöyle üçü on yedi. Şunlar abi?
Şunlar on iki ikisi.
İkisi on iki. Bunlar damızlık mı, kesimlik mi?
Kes. Kesilik, kesilik.
Kesimlik. Şu tek simental var.
Şuna dokuz lira.
Buna dokuz lira diyoruz. Şöyle vurma vurma boş ver. Şöyle çekeriz abi. Görüşürüz abi, işin gücün rast gelsin. Burada da danalarımız var. Kaçar aylık abi bunlar?
Bunlar mı?
Evet.
Şunlar altışar aylık falan herhalde şunlar da.
Evet. Ne istiyoruz fiyat?
Bunlar da şunlara mı?
Evet.
on altı diyor.
on altı. Şu başta iki tanesi on altı.
He.
Şu beş tane iki on dört.
Şu iki, şu iki, iki on dört. He.
Sondakiler de aynı.
Bunlar kaç lira Firkat abi? Altışar buçuk. Altışar buçuk onlar.
Onlara da altı buçuk, altışar buçuk. Çarşı pazarınız bol olsun abi.
Sağ ol.
Görüş.
Vereyim bir dakika kal götür. Yarın vereyim.
Burada yakışıklı abilerimiz var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yüzün gülüyor abi maşallah. Keyfin yerinde.
Ekmeği çok iyi yedik de ondan.
<laughs> Üç tane düven var.
Üç tane var.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar üçer buçuk istiyor.
Üçer buçuk. Hayırlısı diyelim.
He?
Hayırlısı diyelim.
Teşekkür ederim.
Şunlar da sizin değil mi abi?
Bizim.
Bunların da bilgisini alalım abi. Şunun fiyatı
Bunlar altı lira diyor.
altı lira. O da o yandaki mondofon al.
O da altı lira.
Baştaki şu mondofon dana.
İneğe kadar siyahtan öbür tarafı yedi lira.
Anladım. Şöyle de çekelim. İneğe ne diyoruz?
İnek dokuz lira.
Gebeliği var mı?
Yok.
İnek dokuz lira.
Hangisine?
Şuna. Şu dişi de şu şu.
Buna altı diyor.
Şu da mı senin abi?
Bura hep bizim.
Bu sıra abinin.
Beyazına şu yandakine ne diyor?
Beyaza yetmiş sekiz diyor.
Berikine?
Berikine de altmış sekiz.
Çarşı pazarınız bol olsun abi. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam efendim.
Ne istiyoruz buna?
Beş lira diyeyim.
beş lira diyoruz.
Evet.
Kapaklı hacı abi.
Doğrudur.
Kapaklı olduğu için hayvan fiyatı normal yani.
Anladım. Hayırlı satışlar diyelim abi.
Amin, sağ ol. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Satamadım mı da abi?
Yok kardeşliğim, satamadım.
Ne dedik buna?
yirmi yedi dedik, yirmi dört veriyor ha, yirmi dört aldık.
He.
Anlaşılsa alıyoruz malı da anlaşamıyoruz.
<laughs> Tamam.
iki bin dört yüz de iki bin dört yüz.
iki bin dört yüz diyor ama hadi bakalım. Ayağımız uğurlu gelsin inşallah.
E vereyim sana.
dört lira daha saçına Hayır.
La ben niye vereyim arkadaş?
elli koy.
La abi.
elli koy tamam ha.
Ne de
elli lira koyun ya, elli lira ne ki ya elli lira. elli lira koyun ya.
İki paket sigara parası ya.
Allah hayırlı etsin.
Hayırlı olsun.
Yani elli lira bir şey diyor.
Selamun aleyküm abi. Tanıyalım seni.
Ben e, Yolkonak'tan Hasan Yılmaz.
Hasan abi. Şu iki tane simental dana
Simental. Evet. Yaşında aşağı yukarı erkek dana.
yaşında. Ne istiyoruz bunlara fiyat? Baştakiyle on, aynı mı?
Bunu çiftine on altı dedik.
Çifti on altı.
Evet.
Satarsan en son kaça satacaksın?
İşte on altı işte.
En son on altı diyorsun.
Evet.
Çarşı pazarın bol olsun abim. Görüşürüz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah. Arkadaşlar Niksar Canlı Hayvan Pazarı'nda yapmış olduğum çekimi burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenide bulunmayı, özellikle yorum yapmayı unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Allah'a emanet olun.